Evet arkadaşlar, dün paylaşmış olduğum tablet uygulamamızı size anlatacağım detaylı olarak. Şimdi bu tabletin bataryası yoktu üstünde. Biz bu tabletin bataryası olmadığı için internetten on iki volttan beş ampere beş volta düşüren bir aparat getirttirdik. Bunu bilgisayarcıya tablete montaj ettirdik. Daha sonra e, buralar tutması için gördüğünüz gibi şu şekilde sacdan bunları büktüm. <clears throat> Buraya taktık. E, elektrikçiye de bilgisayara, elektrikçiye de çakmakla şu şekilde çakmakla elektriğini bağlattık bunun. Ee, daha sonra internetten uygulama olarak Car Web Guru, şu şekilde Car Web Guru diye bir program indiriyoruz tablete. Oradan her türlü markanın zaten logosu var. Biz Opel Vectra'nın logosunu <clears throat> seçtik. Değişik değişik olanlar da var. Ee, şu şekilde A U X teypten gördüğünüz üzere teypten A U X bağlayıp hoparlörlere sesleri dağıtabiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ben size göstereyim uygulamaları. Ee, bu teyp tabletin arkasına taktığımız tabletin arkasına taktığımız aparat N on birde var. on iki volttan beş ampere düşüren diye yazarsanız internete karşınıza çıkar. Şu şekilde uygulamalarımızı buraya yayabiliyoruz. Bu şekilde logomuz çıkabiliyor. Şu şekilde istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz buraları. Saat yapabiliyorsunuz. Logo yapabiliyorsunuz. Müziği yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi
Hep damar, full damar.
bu şekilde güzel bir uygulama oldu yani. Değerlendirmek isteyenler, yapmak isteyen arkadaşlar dediğim gibi yaparlarsa güzel bir şey olur yani.
Biz senle bir sevda yaşadık, istesen de unutamazsın. Beni böyle üzgün görmeye biliyorum dayanamazsın. Beni böyle
Gördüğünüz üzere bu şekilde e, bunu daha değişik
biliyorum.
uygulamalar da var. Buradan seçiyorsunuz gördüğünüz gibi. Şu şekilde ben göstereyim size.
Nöbetçi
Buradan seçip istediğiniz uygulamayı, mesela şunu seçiyoruz. Şu şekilde buraya da logomuzu koyuyoruz mesela. Gördüğünüz gibi.
Bitti de sende biliyorum dayanamazsın. Ben de aşkın bitti de sende.
Evet arkadaşlar, uygulamamız bu şekilde. Bağlantı şeklinde anlattım size. Dediğim gibi internetten
beni üzgün görmeye
internetten on iki volttan beş volta düşüren bir aparat sipariş vereceksiniz. yedi T L fiyatı. Daha sonra bu aparatı
Nöbetçi Erdem hep damar.
bilgisayarcıya götürüp tabletinize bağlayacaksınız. Tableti pille çalıştırayım derseniz sıkıntı olur ısınmadan dolayı, devamlı açık duracağı için. Bunda bu şekilde ısınma falan olmuyor. Onun için pille çalıştırmak isteyen arkadaşlar, şarj ederek çalıştırmak isteyen arkadaşlar bu tablette sıkıntı yaşarsınız. Isınır, patlar, Allah korusun. Aracınıza zarar verir. Bu şekilde arkadaşlar. Bütün Opel Vectra'cılara selam olsun. Hayırlı günler.